Selam, ben Ümit. Bir önceki videoda Windows'a .NET Core nasıl yüklenir bundan bahsetmiştim. Visual Studio Code uygulamasını da kurup C# projesi nasıl oluşturulur? Birinci ünitede anlatılan komutlarla beraber bunları anlatmıştım. Şimdi aynı işlemleri MacBook cihaz için yapacağız. Tabi başlamadan önce kanala abone olursan, videoyu beğenirsen ve videoya yorum yaparsan çok sevinirim. Şimdi Google'a .NET Core Download yazdım. Buradan reklamlı siteler çıkabilir. Orijinal sitesinden indirmemiz gerek. Bu siteye geldim. Tıklıyorum. Bu site işletim sistemini otomatik olarak tanıdığı için bize Apple için yani Windows, pardon, Mac cihazlar için indirme seçenekleri sundu. MacBook'larda iki tane işletim sistemi var şu an farklı. Biri Intel, biri de Apple Silicon diye. Benimkisi M1 işlemcili olduğu için, yani Apple Silicon olduğu için şunu indireceğim. Sendeki Intel cihazsa bunu indirmen gerekiyor. Bunu tıkladım. Direkt indirmeye başlayacak. Ben şurada indirmiştim bunu daha önceden. Şu şu an inmekte olan. Bir sonraki uygulamada Visual Studio Code. Bu ikisini de kurulumunu anlatacağım. Bunun için de VS Code yazdım yine Google'a. Visual Studio Code'u şuradan indiriyorum. Yine orijinal sitesi şu. Bu bütün işletim sistemleri için tek bir sayfa yapmışlar. Buradan şuna tıklayıp indirmem gerekiyor. Buna tıklayacağım. Bu da yine direkt olarak indirmeye başladı. İptal etmeyeceğim. İkisi de ine dursun. Şu zip dosyası inecek. Yani Visual Studio Code Darwin Universal.zip diye. Çift tıkladıktan sonra şu dosya çıkıyor içinden. Uygulama dosyası yani. Bunu bilgisayara kurmak için, yani uygulamalar şuradaki Launchpad'in içine gelmesi için şuradan kopyalayıp bunun içine bırakmamız gerekiyor. Fakat bende şu an yüklü olduğu için bunu yapmayacağım ya da deneyelim, bakın ne oluyor. Şöyle yaptığım zaman bu zaten sende yüklü diyor. İşte her ikisini de tut, durdur, değiştir falan diyor. Ben durdur diyeceğim, yani kopyalama işlemi yapmasın. Attığınız zaman buraya Launchpad'e gelecek. Şimdi ilk olarak Visual Studio Code'un kurulumu bu şekilde yani. Şimdi şu .NET SDK'ini kuralım. Buna çift tıklıyorum. Geldim, buradan sürdür diyorum. Yükle diyeceğim. Benden parola istedi. Parolamı giriyorum. Yükleme tamamlandı. Yine Windows'taki gibi işte bize bir bilgi ekranı geldi en son. Bunu kapat diyorum. Şimdi burada ne dedi? Yükleme dosyasıyla, yani şu indirdiğimiz .NET SDK PKG miydi neydi? Evet, PKG uzantılı dosyayla işimiz bitti. Bunu çöpe taşıyayım mı diyor. Taşı diyeceğim. Zaten şu an bir tane daha indirmiş oldum. Bunları beklemiştik. Direkt sileyim. .NET SDK'yi kurmuş olduk. Visual Studio Code'u da aslında şurada kurmuş olduk. Sen tabi bunu zip'ten çıkarıp şunu bunun içine atarak kurmuş olacaksın. Biraz önce anlatmıştım.
Bunu da direkt silebilirim. Boşa yer kaplamasın. Şimdi şuraya bir tane klasör oluşturuyorum. Buna C# diyeceğim. C Sharp. Sen bunu masa üstüne ya da başka yerlere de yapabilirsin. Ben direkt indirilenler klasörünün içine C Sharp projesi oluşturacağım. Windows'ta yaptığımız gibi. Hatta buna da proje 01 diyelim. Şimdi ilk yol şöyle göstereyim. Bu klasörün üstüne sağ tıklayıp servislerde, en alttaki servislerde klasörde yeni terminal diye bir seçenek var. Buna tıkladığımızda şurada gördüğümüz gibi proje 1 klasörünün içine girmiş olduk. Ben buraya dotnet, hatta önce şöyle yapalım, tire tire info yapalım. Bakalım kurulum başarılı mı? Burada gördüğümüz gibi SDK'imiz kurulmuş. Bunu kapatmadan şurada proje 1 klasörünün içindeyken terminalimiz, burada dotnet new diyorum. Yeni bir tane konsol uygulaması oluşturacağım. Enter dedim. Şimdi bu klasörün içine bakalım. Evet, bizim ilk örnek konsol uygulamamız oluştu C Sharp dilinde. Şimdi Visual Studio Code uygulamasını açıyorum. Tabii benim burada önceden simge olarak eklemiştim. Bunu simge olarak eklemediysek şöyle yapabiliriz. Yine Command boşluk tuşuna bastığımızda böyle bir arama kutusu açılıyor. Buraya Visual Studio Code yazacağım. Bakın Visual Studio Code App diye geldi direkt. Visual Studio Code uygulamasını kurduysak başarılı bir şekilde bu böyle açılacak. Şurada sol tarafta uzantılar, eklentiler ya da extensions yazabilir şu kareli simge. Buna tıkladığımızda buraya C# eklentilerini kurmamız gerekecek. Buraya C# diyorum. Şuradan C Sharp'a tıkladığımda bunlar tabii bende yüklü olduğu için şurada bu seçenekler yerine yükle diye bir seçenek olacak sende. Bu yükleye tıkladığımda şu ikisi, yani C Sharp Dev Kit ve C Sharp eklentisi, tabii ki neye dikkat ediyorduk? Microsoft tarafından sunulmuş olmasına dikkat ediyorduk. Yani burada başka kişilerin ya da şirketlerin vesaire geliştirdiği eklentiler de olabilir. Burada Microsoft'un sunduğu şu iki eklentiyi yüklüyoruz. Zaten birini yükleyince, şu DevKit'i yükleyince bu alttaki C Sharp'da otomatik olarak yüklemesi gerekiyor. Değilse ikisini de tek tek buradan yükle demen gerekiyor. Bunu yüklediğimizi de varsaydıktan sonra şuradaki bunlar da proje falan sekmeleri. Dosyaya geldim. Buradan klasör aç diyorum. Neredeydi benim proje 1 C Sharp projem? Şurada proje 1 klasörün içinde. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin ben bu klasörü aç dersem şurada sadece proje 1 diye bir klasör görünür. Şunun içine geldiğimde bunu aç demem gerekir.
Ona nasıl karar veriyorum? Buradaki program.cs dosyası hangi klasörün içindeyse onu buradan aç diyorum. Mesela buradaki obje klasörünün içine de girmiyorum. Şurada program.cs hangi klasörün içindeyse onu aç diyorum. Şimdi bunu aç diyeceğim. Gördüğümüz gibi burada artık Hello World diye bir bize ilk uygulamayı kendisi otomatik olarak oluşturdu. Ben bunu mesela şöyle Hello Ümit yapalım. Command S ile kaydediyorum. Windows'ta Ctrl S. Şimdi bunu farklı farklı yollarla çalıştırabiliriz. Şurada bizim hazır açıkta terminalimiz var. Bakın yine proje 1'in içindeyim. Proje 1'in içindeyim aslında hani biraz yanlış ya da eksik olabilir. Şu program.cs dosyası hangi klasörün içindeyse onun içindeyim aslında. Yani bizim burada program.cs dosyamız aynı zamanda proje 1 klasörünün içine denk geldiği için hep proje 1 demiş oluyorum. Ama dikkat etmemiz gereken şey terminalde de çalıştırırken program.cs'nin olduğu klasörde olmamız gerekiyor. Şimdi buna dotnet run diyelim. Enter'a bastım. Bakın burada Hello Ümit diye bize çıktı verdi. Şimdi bu şu şekilde yani bilgisayarın üzerindeki terminal ile bunu çalıştırabiliriz. Ya da Visual Studio Code'un şurada çalıştır diye bir menüsü var. Burada hata ayıklama olmadan çalıştır diyor. Biraz önce yüklediğimiz bu .NET SDK'ini buradan seçmemiz gerekiyor. Eğer yine kurulum başarılıysa zaten burada seçenek olarak bize gelecek. Önerilen diyor zaten burada. Ona da dikkat edebiliriz. Bunu seçiyorum. Daha sonra hangi projeyi çalıştırmam gerekiyor? Proje 1 klasörünün içindeki projeyi çalıştıracağım. Bunu da tıkladım. Gördüğümüz gibi bize bir tane otomatik terminal açıldı ve Hello Ümit diye bize çıktı verdi. Eğer bu terminal açılmasaydı şöyle kapatalım. Şuradan yeni terminal diyerek, bu da üçüncü bir yol gibi düşünebilirsin. Şöyle bir tane terminal açılacak bizim için. Buna run ya da dotnet run diyeceğiz. Dotnet run dediğimizde bakın Hello Ümit diye üçüncü bir şekilde de böyle çalıştırmış olabiliriz. Yani bilgisayarın üzerindeki terminalden ya da şuradan çalıştır diyerek ya da şuradan yeni terminal diyerek bu şekilde çalıştırabiliriz. Ama hep yaptığımız şey işte dotnet run gibi. .NET info'yu burada da çalıştırabiliriz. .NET --info diyelim. Burada dikkat etmemiz gereken diğer bir husus. Şöyle ne yapmıştık bunun üzerine? Sağ tıklayıp servislerden klasörde yeni terminal demiştik. Şöyle proje 2 diye bir tane oluşturalım. PRJ 02 diyelim buna. Şimdi ben burada şu terminali kapatıyorum. Şuradan bir tane terminal açıyorum. Eğer sen de yine burada benim gibi simge eklemediysen terminali, Command alt yani boşluğa basarak buraya terminal yazdığında terminal bu şekilde açılacak. Şimdi burada cd indirilenler diyorum. Downloads. Tab tuşuna basarak tamamlamasını sağlıyorum otomatik. Neydi? C Sharp'tı. 2-3 karakter yazdıktan sonra tab tuşuna basarsak o klasör varsa ve doğru yazmışsak ismini ilerliyor. PRJ bakın 0 kendisi koydu. 02 diyeceğim. Şimdi bunun proje 2'nin içindeyken de yine artık aynı dotnet, dotnet new işte console diyerek proje oluşturabilirim. Hatta hiç şuradan içine bakalım. Oluşmuş. Buradan artık direkt işte dotnet run diyerek bakalım. Projemizi çalıştırdı. Örnek projemizi. Hatta direkt run desek çalışıyor mu bakalım. Bulunmadı. Böyle bir komut bulunamadı dedi. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenirsen, kanala abone olursan sevinirim. Yorum yapmayı da unutma. Sonraki videoda görüşmek üzere.